Var, ablamız deriz biz, Bilsen abla. Bir de ticareti var, Filiz var. İşte önceden çalışanlar vardı. İbrahim Bey var şimdi de. En başta tabii söylemem gereken şey, benim de bir hastane yapmak hayalimdi. Göz hastanesi. Onu 2007 tarihinde gerçekleştirdim. Hayırdır. O şekilde Allah utandırmadı. Yani bugünlere geldik. O günlerden bu yana bana çok yardımcı olan babam var fiilen. Ayrıca benden çıkan arkadaşlar var. Yaylalı Göz Hastanesi'nin kuralı 15 yıl oluyor bu yıl. Çok gururluyum, mutluyum. Yani hizmet vermek için üniversitede başlamıştım zaten. Üniversitenin de kurucu başhekimiyim aynı zamanda. Bir müddet sonra profesör olduktan sonra daha da hızlı işte cihaz alımları olsun, yenilikler, güncel tedavileri uygulayabilmek için özel sektörü uygun gördüm. Daha hızlı tabii kamuya göre alımlar falan rahat yapılıyor. 2007'de kurdum Yaylalı Göz Hastanesi'ni. İşte Amerika'da edindiğim tecrübeler, bu bölgede edindiğim tecrübelerle birçok yeni ameliyatı gerçekleştirdik. İlkleri gerçekleştirdik. Güncel tedavileri ve en zor olan ameliyatları Denizli'de yapmaya başladık. Ve çok şükür 15. yılımızı kutluyoruz bugün. Çok mutluyum, gururluyum. Yüzlerce, binlerce ameliyat yaptık. Binlerce kişinin gözüne ışık olduk. Açtık gözünü. Birçok yerde yapılamayan ameliyatları artık şimdi çevre bölgelerden de gelmeye başladılar. Akdeniz bölgesinden, işte Ege'den, değişik illerden, hatta Hakkari, Ağrı'dan bile hastalarımız başvuruyorlar. Çünkü sonuç almak çok önemli cerrahide biliyorsunuz. İyi hekimi bulmanız lazım. Nerede olursa orada bulursunuz yani. Dünyada neredeyse çaresizlik içinde gidersiniz. Birçok kişi kör gelip Yaylalı Göze görerek gitti. Birçok ilki de yapmamız nedeniyle kendim de hem akademik olduğum için bu müesseseyi kurdum. 15 yıl oldu. Çoğu yanımdaki doktorlar benim yetiştirdiğim doktorlar. İşte akademik personeller de var yanımda çalışan. Çok şükür bütün Türkiye'ye hizmet veriyoruz yani.
Daha güzel alkışlarla lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Kamile Arabacı'yı huzurlarınıza davet ediyorum. Plaketi takdim etmek üzere.
Yani böyle bir hikayesi var. İleride inşallah daha da büyütürüz, şey yaparız. Fiziki ortamı daha da iyi hale getirebiliriz.